Merhaba sevgili dostlar. Umarım sağlık sıhhat yerindedir. Bugün sizlere ilginç bir şey anlatmaya heves ettim. Bir günün planında neler var? O günü bitirdiğinizde elinizde neler kalıyor? Bunlara bir bakalım mı hep birlikte? Şimdi hasbelkader gündelik işimize gitme, akşam toplu taşımayla veya arabayla eve dönme, akşam yemeğini hep birlikte kaşıklama en önemli ritüellerimizden biridir. Bizi de aile yapar, Türkiye'yi de toplum yapar, topluluk yapar. Bizi millet yapan önemli değerlerden biri akşam yemeğidir. Çok mühimdir çünkü. Aslında bu bizim kırsal hayatımızdan kalan bir miras. O zamanlar evde kafa sayımı yapılır. 7 çocuk, 2 de anne baba falan şeklinde. Eksik var mı efendim? Herkes ne yaptı? Durum raporları orada verilirdi. Şimdi şey değişti, devran değişti. Efendime söyleyeyim. Ama yine akşam yemeği evlerde önemli bir ritüel. Oradan sonra da işte çay meyve faslı falan. Efendim, televizyonda özellikle içeriği olmayan dandik bir şey seyredilir. Böylelikle sızılıp kalınır. İhtiyacın ötesinde yenen akşam yemeği hepimizi baygın hale getirir hiperglisemi nedeniyle falan. Peki bunun dışarısında bir ömür projeksiyonu olarak neler yapıyorsunuz? Mesela çalıştığım işten emekli olacağım. Efendim köydeki evi büyüteceğiz. Datça'da yazlık alacağız. Eniştemgillerle bilmem ne falan filan. Orada yaşlanıp gideceğiz. Torun büyüteceğim. İşte köy evindeki kuzinede bazlama yapacağım. Bu senin 5 dakikalık zevkin. Ömrün sonuna kadar bazlama yemeyeceksin ama değil mi? Denize Datça'da 3 kere gireceksin. 4.'de sıkılıp karşıya bilmem Rodos'a geçeceksin. Şunu bunu yapacaksın. O da yetmeyecek. Arayış içinde devam edecek hayat. Ama planlar bir yere kadar. Emekli olalım, kafayı kurtar. Hep kafayı kurtaralım. Yemeği yiyip yatalım. Yemeği yiyip yattığımız zaman vazife bitiyor mu? Bütün projeksiyonumuz karnımızı doyurup uyumak mı? Ben size 3 öğün yemek ısmarlayayım. 3 akşam için. 3 gün rahat edin Allah aşkına. Bunu siz düşünmeyin, olur mu? Böyle projeksiyon falan olmaz. Rahmetli Magellan vaktiyle efendim İspanya'da parası pulu yerinde bir askeri komutan, öyle hatırlıyorum. Fakat adamcağız bilimsel bir konuya kafayı takıyor ve diyor ki ben sürekli batıya giderek diyor İspanya'ya geri döneceğim. Ölürsün, dünyanın ucundan aşağı düşersin diyorlar. Adama rahat batıyor. 3 gemiyle yola çıkıyor. Efendime söyleyeyim, meşhur Magellan geçidini buluyor. Tierra del Fuego, Güney Amerika'nın en güneyi. Oradan geçerken yaşadıkları zaten efsanevi güzellikte olaylar derken Filipinler'de yerliler tarafından bir çatışmada öldürülüyor. Gemilerinden bir tanesi şeye ulaşabiliyor en sonunda İspanya'ya. Fakat bugün en önemli GPS cihazlarının markası Magellan. Kimsenin bilmeyen hiç kimsenin olmadığı bir isim Magellan. Yani ne olduğunu bilmezler ama Magellan kelimesini mutlaka duymuşlardır. Bir örnek. Evliya Çelebi'ye hangi rahat battı da devrinde efendim Hani keçilerini güdecek, tarlasını ekecek yahut medresede hocalık yapacak bir sıfatı varmıştı. Niye adamcağız bir bineğin sırtında ömür çürütüp bilinen her yeri gezip bir günlük yazmış ve bugün bile Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi tarihi bir referans olmuş. Projeksiyona bakar mısınız? Siz kaç sene yaşayacaksınız? Bundan sonra kaç yıl ömrünüz olduğunu zannediyorsunuz? Ve bunun kaç saati sizin seçiminize, kaç saati zorunlu yapacaklarınızı tabii. Bak 3'te 1'inde uyuyacaksınız. Kalan 3'te 2'nin de önemli bir kısmında işte temizlikti, tuvaletli, yemekti, fırttı, zırttı, onu almaya git, bunu almaya git. Size seçimli 4 saat kalıyor bir günde. Ne yapacağınız tamamen size ait olan 4 saat. Maaşlı bir işte çalışıyorsanız bu yolda geçiyor. Zaten 5 dakikanız kalmıyor. Zamanınızı planladınız mı? Ne için yaşıyorsunuz ve ne için çalışıyorsunuz? Çalıştığım demir çelik işletmesinin efendim dünyanın 221. sırasına yükselmesi için ter döküyorum diyen bir tane demir çelik işçisi olduğunu zannetmiyorum. Hepsinin derdi kendi emekliliği, çocuklara okutma, vırt zırt. Peki yaptığınız işlerle bunları finanse etme ihtimaliniz bu süre içerisinde var mı? Peki siz dünyaya hangi kalıcı izi bırakacaksınız? Organik olarak hiçbir eksiğiniz olmayan mucitler, kaşifler, komutanlar, ünlüler vesaire vesaire. Bunların hepsi dünyaya iz bıraktılar, amaçlarına ulaştılar. Sizin iz bırakma için amacınız ne? Bunun için kalan ömrünüzü nasıl planladınız? Ve son dakikaya geldiğinizde bu hedefinize ne kadar yaklaşmış olacaksınız? Bu konuda bir fikriniz var mı? Yoksa geçip gidecek misiniz? Unutulan milyonlar, milyarlarca insan gibi. Bakın evde otururken düşünmeniz gereken ve düşünebileceğiniz önemli bir ipucu veriyorum size. Ben ne için yaşıyorum? Kalan ömrüm bu amaca hizmet edecek mi? Edecekse bunu nasıl planlamalıyım? Şu dakikadan itibaren her bir dakikamı nasıl değerlendirebilirim? Hedef seçmek serbest. Canınız ne istiyorsa o olun. Ben iç huzurunu bulacağım. Tamam. Bununla ilgili ne yapacaksın? Şunları şunları öğreneceğim. Budizm öğreneceğim. İşte tasavvuf öğreneceğim. Yoga öğreneceğim. Spor yapacağım. Access Consciousness'la tanışacağım vesaire. Neyse. İç huzuruna giden yolculuğum benim yaklaşık 6 sene sürecek. Tahmini bu. Daha kısa sürmesi için de geceleri 1 saat eksik uyuyacağım ve daha çok çalışacağım. İç huzuruna %30 yaklaştığımda ömrümü %10 daha artırmış olacağım için planlarımı revize edeceğim. İç huzurunu tamamıyla yakaladığımda beni tanıyan tüm akrabalarım, eşim, dostum, çocuğum bundan istifade edeceği için ömrüm %25 daha uzayacak. Mutluluk beni daha uzun ve daha güzel yaşatacak. Uyuduğum her uyku, uyandığım her gün benim için daha pırıltılı olacak. Bakın bir tane hedefi sadece revize etmeye çalışıyorum. Rahmetli babamın köydeki tarlasının yanına 3 tarla daha vardı. Onları ne pahasına olursa olsun alacağım. Babamın ruhunun rahat etmesi benim için çok önemli. Oradaki köhne evi yıkacağım. 40 odalı ev yapacağım. Bütün işte vadiyi, yaylayı seyredeceğiz oradan. Kuzinede her çay demlediğimde babamın da adına bir Fatiha okuyacağım. Bu da bir hedeftir. Saygı duyuyorum. Bununla ilgili ne yapıyorsun? Tarlaların parasının yüzde kaçına vakıfsın? Ömrünün kalan zamanı bu hedefe yetecek mi? Sap bu iş bittiğinde huzur bulacak mısın?
Şimdi biraz evvel bir konu geçti. Bir iş yerinde çalışan bir çalışanla ilgili işverene şunları söyledim. Bu arkadaşın dedim çalışmaya ihtiyacı yok. Hocam doğru dedi. Ben adını bile bilmiyorum çalışan kişinin. Bir kere gördüm sadece. Çocukluktan kalma dedim bir takım hesapları var. 5 kardeşten biri. 3 ya da 4'ü bunun kız. Bu da kızlardan biri. Çılgınlar gibi çalışıyor. Metabolik sendrom belirtileri vücudunun her yerinde var. Parmakları morarmış, clubbing'i var, işte yüzü kızarmış. Muhtemel hipertansiyon, hiperlipidemisi var. Vücut çok hızlı yaşlanmış. Yaşına göre çok kötü görünüyor. Cilt kalitesinden, tık nefes olmasından, astımından, her halinden, yürüyüşünden belli. Postürü bile bozuk. Yani bu arkadaşın bu delice çabası bugün paraya ihtiyacı olduğu için değil. Geçmişle olan bir hesaplaşma, zorlu geçen çocukluk dönemi ve bu çocukluk dönemiyle ilgili olarak bir ödeşme. Kendi rahmetli babamdan da bilirim. Son zamanlarını bir bahçenin içerisinde deli gibi çapa yaparak geçirdi. O rahmetli dedemin babamla birlikte çapaladığı çocukluğunda içinde olduğu bahçenin bir örneğiydi. Geçmişiyle hesaplaştı. Okumak için ayrıldığından dolayı o bahçeye bakma görevini aksatmıştı. Ne zaman emekli oldu? Milli Eğitim Müdürü oldu benim babam, Eğitim Enstitüsü Müdürü oldu, onun bunun müdürü oldu, reis oldu, büyük adam oldu. Ama o çocukluk hesaplaşması bitmedi. Hedeflerinizle çocukluk hesaplaşmalarınız ne kadar ucuca geliyor? Bugün bir kere daha düşündüğünüzde bunu yapmayı yeniden seçer misiniz? Lütfen soru olarak bunu kendinize sorun. Ben bugün hala bunu yapmak istiyor muyum? Hala bir yarış bisikleti almak istiyor muyum? Hala külahta dondurma yemek benim için çok önemli mi? Hala balık yemek benim için bir lüks göstergesi olabilir mi? Ya da içki içmek yetişkinliğin bir göstergesi ve havalı olma işareti olabilir mi? İlla rakı balık yaptığım zaman mı kendimi erkek hissedeceğim? Ya da hayatı köküne kadar yaşamış ve keyifli hissedeceğim? Efendim camiden çıkmayıp en abid adam olup imamın arkasında neredeyse onun gölgesi haline gelirsem mi kendi içimde en kutsal adam olacağım? Çocukluk hedeflerimle bugünkü hedeflerim ne kadar örtüşüyor? Bugünkü hedefim ne olabilir? Bunun için şu anda ne yapabilirim? Sadece soru sorun. Biraz önceki plan faslını geçin. Soru sorun. Ben şu anda kimim? Bundan önce konuştuk. Neyim? Şu anda ne biliyorum? Ve bundan sonra bunlarla ne yapabilirim? Soruyu sorun. Cevaplar otomatik olarak alanınıza gelecek. Tahmin etmediğiniz bir iç huzuruyla buluşacaksınız. Kendinizi çok huzurlu hissedeceksiniz. Çünkü çocukluk vazifeleriniz iptal edilmemiş, ucu açık görev pusulaları olarak her gün kapınızda sallanıyor. Uyanır uyanmaz onları görüyorsunuz. Enerjetik olarak onlara yönleniyorsunuz. Hala onlara ihtiyacınız var mı? Bunlar bir görev olarak hala gerekli mi? Bir kere daha düşünmenizi tavsiye ederim. Sevgi ve saygıyla hepinizi selamlıyorum. Radyogram'daki yayınlarımı da bir fırsat bulup tembelliği kırarsam YouTube kanalıma eklemeyi düşünüyorum. Birkaç tane güzel yayın oldu son zamanlarda. Özellikle de şu hastalık süreçleriyle ilgili epey içinde bilgi olan şeyler vardı. Merak etmeyin, çok kısa süre sonra düzlüğü burada göreceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.